Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir video ile yine sizlerleyiz. Sevilen oyuncular, herkesin sevdiği, beğendiği Elçin Sangu ve yakışıklı oyuncu Engin Altan Düzyatan'dan muhteşem fotoğraflar ve özel paylaşımlar geldi. Bizler de bu muhteşem fotoğrafları ve özel paylaşımları video şeklinde sizlere sunuyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Sevilen oyuncular Elçin Sangu ve Engin Altan Düzyatan'ın yeni dizisi Çöp Adam dizisi seyirci karşısına çıkacak. Henüz yayımlanmadan büyük bir izleyici kitlesi oluşturan muhteşem diziden özel fotoğraflar, özel paylaşımlar sizler için kanalımda buyurup izleyebilirsiniz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle iyi seyirler dileriz.